Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugünkü durağımız Karabük ilinin gözdesi Safranbolu. Biz bu paylaşımı yaparken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte serüvenimize başlayalım. Gezginler, Safranbolu, Karabük ilinin tarihi ve turistik bir ilçesidir. Ankara'nın iki yüz otuz bir kilometre kuzeyinde, Karadeniz'in doksan kilometre güneyinde olan Safranbolu, Karabük ilçe merkezinin de sekiz kilometre kuzeyinde yer almaktadır. Biz Karadeniz'i defalarca gezdik. Çok yerde eski evleri de gördük. Ama ülkemizin birçok yerindeki evler gibi klasik Osmanlı kent mimarisini yansıtan tarihi Safranbolu evleri ile belde on yedi Aralık bin dokuz yüz doksan dört tarihinden beri Türkiye'de Dünya Mirası listesinde yer alan kültürel varlıklardan birisi olup dünya çapında ilgi çekmektedir gezginler. İlçede en eskisi iki yüz yıllık olduğu tahmin edilen ahşap Türk evleri bulunmaktadır. Bugün için ilçede bin beş yüze yakın eser koruma altındadır. Gezginler, ilçe halkının sosyal yaşantısını en iyi yansıtan özellik bölgedeki evlerdir. Geniş, iki üç katlı, altı sekiz odalı, ahşap ve kerpiçten yapma evlerin mimarisi ülke içinde ve dışında Safranbolu evleri olarak ün yapmıştır. Safranbolu evleri geleneksel özelliğini büyük ölçüde sürdürmüş, ayrıca ilçe merkezinde çarşı diye anılan eski Safranbolu bölümü ise orijinal dokusunu aynen korumuştur. Burada Osmanlı döneminin canlı ticaretini yansıtan hanlar, hamamlar, Yemeniciler Arastası, Demirciler Çarşısı ve Semerciler Çarşısı bulunmaktadır. Karabük ilinin cazibe merkezi olan Safranbolu'da mutlaka gezilmesi ve görülmesi gereken yerleri sizler için şöyle sıraladık gezginler. Hıdırlık Tepesi, Yemeniciler Çarşısı, Safranbolu Kent Tarihi Müzesi, Safranbolu Evleri, Kaymakamlar Gezi Evi, Kristal Cam Teras, Cinci Hanı, İncekaya Kanyonu ve Bulak Mencilis Mağarası.
Evet gezginler, bugün dünyaca ünlü turistik beldemiz Safranbolu'nun paylaşımını yaptık sizlere. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Mutlu kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.